Canım İstanbul'da yine çıktık yollara. Anadolu yakasını mı yoksa Avrupa yakasını mı gezsek derken işin içinden çıkamadık. Kendi içimizde atalım dedik. Yazı mı yoksa tura mı diye. Oyuna geçmeden dalıp gittik uzaklara farkında olmadan nedense. Keyifli çocukluk yıllarımızdaydık işte o anda. Hiç ben demeden, gönül koymasın kimse diye alırdık elimize ya misketimizi ya o çok değerli bozuk paramızı. Kararı onlara bırakırdık. Sonuca da her zaman razı olmayı bilir, hiç oyun bozanlık yapmazdık. Kazanan o en güzel oyuncakla ilk oynayan olurdu. Ne kıymetliydi o oyuncaklar. Güzel zamanlardı vesselam. Tek derdi oyuncaklarla daha fazla oynamak olan o yaşam nasıl kötü olabilirdi ki? Oyuncak demişken nereye gideceğimizi zaten o uzunca dalmalarımız belirlemiş. İki Kıta Bir Şehir'den herkese merhaba. Bugün sizleri İstanbul Anadolu yakasında Göztepe semtinde karşılıyoruz. Bambaşka bir deneyim yaşayacağız aslında. Zamanda bir yolculuğa çıkacağız. Arkamızda görmüş olduğunuz 1970'lerden günümüze kalan köşkün içerisinde sergilenen oyuncakları birlikte gezeceğiz. Neredeyiz? İstanbul Oyuncak Müzesi'ndeyiz. Hiç vakit kaybetmeden zamanlı yolculuğa başlayalım. Evet, İstanbul Oyuncak Müzesi'ne giriş yaptık. Gezmeden önce biraz tarihinden bahsetmek istiyorum. 23 Nisan 2005 tarihinde yazar şair Sunay Akın tarafından açıldı. 20 yılı aşkın bir süre 40 farklı ülkeden satın almış olduğu oyuncaklar burada sergileniyor. Aynı zamanda 4000'e yakın oyuncak var. Oyuncakları görmek için sabırsızlık duyuyoruz. Hiç vakit kaybetmeden gezimize başlayalım.
Sunay Akın, Edebiyat Günleri için davetli olarak gittiği Nürnberg kentinde müsait bir an yaratıp müze gezmeye karar verir. Otelin lobisinde broşürünü gördüğü oyuncak müzesi dikkatini çeker. Müze gezisine o oyuncak müzesiyle başlar. Akın, müzeden ayrılırken hiçbir müzenin uygarlık tarihini oyuncak müzesi kadar doğru ve güzel anlatamayacağı kararını verir. İşte o günden sonra oyuncak serüveni de başlamış olur. Gittiği her ülkede oyuncak müzesini ziyaret eder. Oyuncak tarihi hakkında araştırmalar yapar. 4 yıl sonra yine bir edebiyat günü için gittiği Berlin'de bir antika fuarını gezerken beyaz tekerlekli oyuncak bir at görür ve o gün müzenin ilk oyuncağını satın almış olur. Evet, burası sadece bir oyuncak müzesi değil, atölyeler ve etkinlikler de düzenleniyor. Yetişkinlerin yanında aslında çocuklar için de hayal güçlerini genişletebilecekleri çok önemli noktalardan bir tanesi. Evet, oyuncak müzesini adım adım geziyoruz. Her odacıkta farklı bir hikaye anlatılıyor. İşte ben burayı yolculuk odası olarak adlandırdım aslında. Kayıklar var, uçaklar var burada, tekneler var. Hemen yanımda hatta Japonya 1950 tarihli bir oyuncak var. Hemen yanında Türkiye 1960 tarihli kayıklar var. İşte burada tarihleri de görebilirsiniz ve o tarihlerden bugüne kalan oyuncakları detaylıca inceleyebilirsiniz. Her oda farklı bir dünya demiştik. Örneğin mavi duvarlı, galaksi tavanlı odada Ay'a ulaşma çabası konu edilirken, tren oyuncakları bölümünde sanayi devrimi oyuncakların diliyle anlatılmaktadır. İşte müzenin bütün dekoru bu düşünceyle sahne tasarım sanatçısı Ayhan Doğan tarafından tasarlanmıştır. Evet, gezimize adım adım devam ederken her girmiş olduğumuz oda bizi etkiliyor. Burası yalnızca çocuklar için değil, yetişkinler için de hafızaları güncelliyor gerçekten ve tarihte bir yolculuğa çıkartıyor. İşte arkada görmüş olduğunuz trenlerle yolculuğumuza biz de devam ediyoruz.
Oyuncak Müzesi yalnızca çocuklara hitap etmiyor. Müze bu özelliğiyle üç kuşağın bir arada vakit geçirebileceği ve ortak mutluluğu paylaşabileceği bir zaman makinesi gibi. Geçmişe dönüp baktığımızda hafızamıza kazınanlar arasında hep sahip olduğumuz o oyuncaklar var. Ve bize hissettirdikleri tabii ki. Böyle düşündüğünüzde bir yetişkin olarak oyuncaklar arasında kaybolduğunuzda işte bambaşka bir hissin başrolü oluyorsunuz. Çoğu çocukluk anılarımızın somut kahramanıdır oyuncaklar. Önemi büyüktür kim ne derse desin. İstanbul Oyuncak Müzesi'nde de hepimizi yakalayabilecek tarihlerde oyuncaklar mevcut dünya ülkelerine ait. Tarihlerine bakınca, o tarihten bugüne gelişini düşününce ne hikayelere imza attı kim bilir demekten kendinizi alıkoyamıyorsunuz. İstanbul Oyuncak Müzesi içerisinde sergilenen oyuncaklar 1700'lü yıllardan günümüze kadar ulaşmış. Rutin aktivitelerdense böylesine bir mazi yolculuğunu kim istemez ki? Evet, müze içerisinde yolculuğumuza devam ediyoruz. Şimdi de uzay yolculuğundayız. Arkamızda görmüş olduğunuz detaylarla. Maalesef ki günümüzde teknolojik meraklısı çocuklar daha çok bu oyuncak ihtiyaçlarını teknolojik aletlerle gideriyorlar. İşte bu müzede onlara yeniden oyuncağın ne kadar önemli olduğunu ve hayal güçlerini oyuncaklarla geliştirebileceğini anımsatan önemli bir yer olabilir. Oyuncak Müzesi'nin koridorlarında gezerken şu sözleri duymak mümkün. Aa, bundan bende de vardı. Çocukluk hatıralarının da anlatıldığı sesler gezinin melodisi adeta. İstanbul Oyuncak Müzesi'nin her odasında farklı bir konsept var demiştik ve bu konseptlere uygun müzikler de var aynı zamanda. Dünyada bir ilk teşkil etme nedeni de işte tam da burada ortaya çıkıyor. İlk kez bir şair ve ilk kez bir sahne tasarım sanatçısının hazırlamış olduğu bu müze dünyada da dikkat çekiyor.
İstanbul Oyuncak Müzesi'nin en alt katında da müze kafe bulunuyor. Burası da yine dekor olarak oyuncaklarla süslenmiş. Burada lezzetli bir mola vermek de mümkün. Sizlere bir bebek evinin içindeymiş hissi yaşatan müze kafede doğum günü, kahvaltı ve kurumsal organizasyonlar düzenlemek de mümkün. Müze kafenin hemen karşısında da buradan kalıcı bir anı bırakmak için müzeye ait koleksiyonlar satılıyor. Aynı zamanda online satışları da gerçekleşiyor. Dediğim gibi kalıcı bir anı bırakmak için müzeden çıkmadan önce buraya da uğrayabilirsiniz. Bardaklar, çantalar, defterler, setler, ayraçlar, tişörtler, puzzle'lar derken pek çok seçenek de bulunuyor bugünü ölümsüzleştirecek. Online alışveriş seçeneği de mümkün. Müzeyi ne zaman ziyaret edebilirsiniz? O detaydan bahsedelim. Pazartesi haricinde haftanın her günü burası ziyaretçilerini bekliyor. Oyuncak Müzesi dünyadaki örnekleri arasında önemli bir yere sahip. 2012 yılının Kasım ayında İstanbul Oyuncak Müzesi tarafından gerçekleştirilen ve dünyada bir ilk olan Toyko 2012 İstanbul Avrupa Oyuncak ve Çocuk Müzeleri Birliği buluşması ilk kez Türkiye'de gerçekleştirilmiştir. Bu sayede İstanbul Oyuncak Müzesi, dünyada Çocuk ve Oyuncaklar Müzesi Birliği kurulması konusunda da öncü olmuş, İstanbul'a oyuncak müzelerinin başkenti unvanını kazandırmıştır. Evet, İstanbul Oyuncak Müzesi'nde gezimizi tamamladık. Hepimizin hafızasına kazınan bir oyuncak vardır ve bizi bambaşka diyarlara götüren. Bugün de o hafızamızı aslında güncellemiş olduk sizlerle birlikte. Size İstanbul Oyuncak Müzesi'nden veda ediyoruz. Aşağıda görmüş olduğunuz oyuncaklarla haftaya yine bambaşka bir yerde karşınızda olmak üzere efendim. Her haliyle yüzde tebessüm bırakır oyuncaklar. Hikayeleri derindir. Belki çocukken hafife alınır ama hafızaya kazınabilen kıymetli değerlerdir. Unutamadığım bir oyuncağın var mı diye sorsak eminiz ki yok diyene rastlamayız. Bugün de hafızaları yokladıysak oyuncakların dünyasından veda edelim sizlere.